Sıradaki konuğumuz Bursa'da aydınlatma sektöründe faaliyet gösteren bir firma. Yönetim Kurulu Başkanı Yasin Beyiz ve firma Genel Müdürü Tarık Babaç ile yaptığımız söyleşiyi ekranlarınıza getiriyoruz.
Sevgili Geniş Vizyon izleyicileri, programımızın bu bölümünde sizlere ışıl ışıl bir Bursa'dan merhaba diyoruz. Evet, Bursa'dayız ve Bursa'da aydınlatma ve L E D aydınlatma konusunda önemli gelişmelere imza atan BEYTEKNİK Aydınlatma firmasındayız. Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yasin Beyiz'le birlikteyiz. Yasin Bey, hoş geldiniz programımıza öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Sizi ve firmanızı yakından tanımak isteriz.
İsmim Yasin Beyiz. bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. iki bin dört yılında Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Mezun olduktan sonra ilk düşüncem kendi firmamı, kendi şirketimi kurmak oldu. Tasarıma ve imalata olan yakın ilgimden dolayı e, aydınlatma sektörüne giriş yaptık. iki bin sekiz yılında firmayı ilk kurduğumuzda e, ilk siparişimizi Azerbaycan'dan aldık. E, aslında e, o anki durumumuz, e, o anki konumumuz bu siparişi e, tamamlayabilecek durumda değildi. Ama gençliğimizin verdiği bir cesaretle bu siparişi aldık ve alnımızın akıyla da tamamlayıp ürünlerimizi gönderdik. Daha sonrasında e, firma yetkilileri bizi Azerbaycan'a davet ettiler ve e, ürünlerimizi koydukları yerde, yerinde e, görme imkanımız oldu. Bir de bu da bize büyük bir cesaret verdi.
Hı hı.
Yıllar boyunca da aynı firmayla da hala daha çalışırız.
Hı hı.
Bunun arkasından Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde e, yapmış olduğu büyük bir projede e, ürünlerimizi sergileme fırsatı bulduk. E, aslına bakarsanız e, bizim için o zamanlar çok maddiyat ve para önemli değildi.
Hı hı.
Bizim için önemli olan yapmış olduğumuz ürünlerin gerçekten ilgi görmesi bizi için çok önemliydi.
Evet.
Ve Azerbaycan ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde yapmış, yapmış olduğumuz çalışmalarla e, bu ürünlerin gerçekten de e, ilgi gördüğünü e, ve beğenildiğini fark ettik.
Gördüm. Hı hı.
Ve bu da bize çok büyük bir özgüven sağladı.
Hı hı.
Ve bu e, cesaretle bize kadromuzu genişlettik. Kendimize çok büyük hedefler koyduk ve Beyteknik'i bugünlere getirdik.
Yasin Bey, sohbetimizin sonuna geldik. Öncelikle programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz ve e, aydınlatma sektöründe daha nice başarılara imza atmanızı umut ediyoruz.
Ben de firmam adına sizlere bu güzel programda bize de yer verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
BEYTEKNİK Aydınlatma'nın Genel Müdürü Tarık Babaş'la birlikteyiz. Tarık Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
E, ismim Tarık Babaç. BEYTEKNİK firmasında genel müdür olarak görev yapmaktayım. Bu sektörde e, bizim asıl hedefimiz e, Türkiye'deki belediyeler ve daha sonraki hedeflerimizde de daha çok yurt dışı ihracatlarımız var.
Hı hı.
E, bizim ürünlerimiz genelde e, belediyelerin park bahçelerinde yer alıyor. Özel mimari villa çalışmalarında, özel mimari alanlarda, iç mekan aydınlatma ve dış mekan aydınlatma olarak bunları aslında ikiye de ayırabiliriz. Ee, dış aydınlatmalarda yol aydınlatmalar, park bahçe aydınlatmaları, dekoratif aydınlatmalar, e, kısa çim aydınlatmalar şeklinde sınıflandırabiliriz.
Hı hı.
İç mekanda da daha çok şu anda zaten çok gündemde olan L E D aydınlatmaları normal ampullerden e, tasarruflu olduğu için şu anda büyük bir değişime girdi. Bu her sektörde geçerli şu anda.
Evet.
Fabrikalarda olabilir, e, apartmanlarda olabilir.
Hı hı.
Bütün e, bu alanlarda ürünlerimizi kullanmaktayız. Öncelikle üretim aşamalarında bizim çok üstünde durduğumuz ve çok dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi bizim fabrikamızdan çıkan ürünün en az on yıl garantili olmasıdır. Yani bu ne demektir? Mesela dışarıda özellikle bu yağmur, kar, dış etkenler, dış korozyon bizim ürünlerimizde en etkili sorun çıkartabilecek olaylardır. Bu ürünle alakalı çıkarabilecek problemlerle alakalı ne gerekiyorsa bu sorunları çözmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, tabii ki bu e, kalite bununla beraber maliyeti de getiriyor ama biz maliyeti kendimizde hapsedip ürünü en kaliteli bir şekilde tüketiciye ulaştırabilmek için kardan gerekirse zarar ederek elimizden geleni bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bütün çalışmalarımızı, gayretlerimizi bunun için sarf ediyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili e, bazı e, ulaşmış olduğumuz noktalar var ama bunlar bizim için gerçekten şu anda yeterli değil. Bununla ilgili dünyada birçok ülkede yer alabilmek için elimizden geleni yapacağız.
Evet. Peki biz programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum size de. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili Geniş Vizyon izleyicileri, programımızın bu bölümünde BEYTEKNİK Aydınlatma ile birlikte olduk. Firmalarımız ve sohbetlerimizle sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.